Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız için yarım trabzan nasıl yapılır göstermek istiyorum. İlk önce ipimize ilmeğimizi atıyorum. Ve zincirimizi çekiyorum. Zincirimizi çok sıkı çekmiyoruz. Biraz gevşek bırakıyoruz. Ben bu kadar zincir çekiyorum size göstermek için. Şimdi 1, 2 doluyorum ilk önce. 1, 2, 3. 3. zincirimize batıyorum. Ve hepsini birden topluyorum ve yarım trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Yandaki halkamıza batıyorum zincire ve hepsini birden topluyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Doluyorum. Buradaki boşluğa batıyorum zincirimize ve yarım trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum, batıyorum, hepsini birden topluyorum. Şimdi bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yarım trabzanımızı yapmış olduk. Şimdi bir tane zincir atıyorum. Döndürüyorum. Doluyorum. Buraya bir tane zincir attık. Yandaki halkaya batıyorum. Tekrar yarım trabzan yapıyorum. Doluyorum. Batıyorum halkamıza. Hepsini birden topluyorum. Ve gördüğünüz gibi köşemizde düzgün oluyor. Yarım trabzanımızı bu şekilde yapmış oluyoruz.
Şimdi buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Şimdi burayı da göstermek istiyorum. Doluyorum. Son halkamıza batıyorum. Bazı arkadaşlarımız burada da hata yapıyor. Tekrar bir de buraya batıyorlar. Çoğaltmış oluyorlar. Bir tane zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Gördüğünüz gibi doluyorum. Buraya değil, çoğaltma yapmış oluruz. Buraya batıyorum. Hemen yanındaki halkaya. Hepsini birden topluyorum. Doluyorum. Ve yandaki halkamıza batıyorum. Yarım trabzanımızı yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi bu kenar kısmı da düzgün bir şekilde oluyor. Bu kenar kısımlarına dikkat edersek çoğaltma, daraltma yapmadan örgümüz daha düzgün olabilir. Bayağı bir çok yorum alıyorum. Bizimki genişledi örgümüz ya da daraldı gitti diye. O yüzden bu köşelere dikkat etmemiz gerekiyor. Yanlış yapmayalım, yoksa hepsini sökmek zorunda kalırız. Ve bu şekilde yarım trabzanımızı yapmış oluyoruz. Buraya kadar devam ediyorum. Ve bu şekilde köşelere dikkat ederek yarım trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz. Tekrar bu köşemizi tekrar göstermek istiyorum. Çünkü bayağı bir sorun yaşayan arkadaşlarımız var. Köşelerde doluyorum. Köşemize batıyorum. Ve yarım trabzanımızı yapıyorum. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde oluşuyor. Zincirimizi tekrar çekiyorum. Doluyorum. Buraya değil, buraya batıyorum yandaki halkaya. Çünkü buraya bir tane zincir çektik. Ve bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yarım trabzanımızı yapmış olduk düzgün bir şekilde. Bu videomuz yeni başlayanlar içindi. Eğer diğer videolarımı da izlemek istiyorsanız, zincir nasıl çekilir, ikili trabzan, üçlü trabzan nasıl yapılır, onları da izlemek istiyorsanız bu videomuzun alt kısmına linklerini ekliyorum. Basıp izleyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Şimdilik hoşça kalın.